Herkese merhaba, ben Dopinger'den Müge. Bugünkü videomuzda WordPress'te sıklıkla karşılaştığımız Error Establishing a Database Connection hatası, yani veri tabanı bağlantısı kurulurken hata oluştu hatası neden kaynaklanıyor ve çözümü için neler yapmalıyız bunu anlatacağım. Web sitenizde veri tabanı bağlantısı kurulurken hata oluştu hatasını görmeniz, PHP kodunun o sayfayı oluşturan ayrıntıları almak amacıyla MySQL veri tabanına bağlanamadığı anlamına gelmektedir. Veri tabanına bağlanmakta sıkıntı yaşanmasının da genellikle 3 farklı nedeni vardır. Bunlardan biri, kurulu olan eklentilerin birinde veya birkaçında sorun vardır. İkincisi, MySQL veri tabanı bilgilerinizi wp-config.php dosyasına yanlış girmiş olabilirsiniz. Üçüncüsü, veri tabanı sunucunuz kapalı olabilir. Bu hata ile karşılaştığınızda web siteniz açılmaz ve bu hatanın oluştuğu herkes tarafından görülür. Veri tabanı sunucunuz kapalı ise bu geçici bir hatadır. Hosting sağlayıcınız ile iletişime geçtiğinizde kısa sürede siteniz düzelir. Kurulu olan eklentiler nedeniyle ya da veri tabanı bilgilerinin yanlış girilmiş olması ise sık karşılaşılan nedenlerdir. Peki bu hatanın çözümü nasıl yapılır? Gelin beraber inceleyelim. Çözümü için öncelikle veri tabanı bilgilerinizi kontrol etmeli ve güncellemelisiniz. Bunun için yapmanız gereken işlemler şunlardır. Hosting kontrol panelinizden cPanel'e giriş yapın. cPanel'in en üstünde yer alan dosya yöneticisine tıklayın. Dosya yöneticisindeki Public HTML klasörüne girin. Burada bulunan wp-config.php dosyasına tıklayın ve düzenle seçeneğini seçin. cPanel'e geri dönün ve MySQL veri tabanları bölümüne girin. Veri tabanı sayfasında veri tabanı kullanıcı adı ve veri tabanı adını wp-config.php'de bulunan bilgiler ile karşılaştırın. Bilgiler doğru ise alt kısımdaki geçerli kullanıcılar bölümünden ilgili kullanıcının sağ tarafındaki şifreyi değiştir butonunu tıklayın. Buradaki şifreyi wp-config.php'de yazan şifreyle güncelleyin. Wp-config içerisinde bulunan şifreyi kutucuklara yazın, şifreyi değiştir butonuna tıklayın. Son olarak kontrol için web sitenizi açıp sayfayı yenileyin. Eğer sorun veri tabanı bilgilerinizin yanlış girilmesinden kaynaklanmış ise yaptığınız işlemlerin sonunda hata çözülecektir. Sorununuz çözülmediyse yaşadığınız WordPress veri tabanı bağlantısı kurulurken hata oluştu hatasının nedeni kurulu olan eklentilerinizden kaynaklanıyordur. Aktif kullanımda olan eklentilerinizi pasif hale getirmeyi deneyin. Eklentiler nedeniyle oluşan sorunlar genellikle veri tabanını zorlar ve bağlantınız zaman aşımına uğrar. Bu yöntemler hala işe yaramıyorsa WordPress'in otomatik onarım modunu kullanarak çözmeyi deneyebilirsiniz. Otomatik veri tabanı onarımı yapmadan önce web sitenizin yedeğini almayı unutmayın. Bunu yapmak için Wp-config dosyanıza define satırını mutlu bloglamalar açıklamasından önce yazın. Sonrasında burada bulunan adrese gidin. Veri tabanını tamir et butonuna tıklayın. Sayfayı terk etmeden bekleyin. Tamir etme işleminin bitmesinin ardından eklediğiniz satırı silin. WordPress'te bu hata ile karşılaştığınızda öncelikle nedenleri araştırarak sizin yaşadığınız sorunun nedenini bulmalısınız. Daha sonrasında da doğru çözüm yollarını deneyebilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Yaşadığınız sorunları yorumlarda bize sorabilirsiniz. Videomuzu beğenebilir ve daha fazla WordPress destek içeriği için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.